Merhaba arkadaşlar, ben İstanbul'dayım ve bir tane karavanın içindeyim şu anda. Ee, farklı bir mutfak görüyorsunuz şu anda. Burada araba koltukları falan. Bugün sizlerle beraber omlet yapacağız. İlk olarak size malzemeleri tanıtacağım. Biraz dereotum var. Ee, sonra badem unumuz var. Eğer isterseniz un da normal beyaz un da kullanabilirsiniz. Burada sıvı yağım var. Burada tuzum var ve labne peynirim var. Evet arkadaşlar, ilk olarak bir de yumurtamız var arkadaşlar. İlk olarak yumurtamızı güzel bir şekilde çırpıyoruz. Ben kırmıştım daha önceden yumurtamı. Camları açmıştım, çok şey olmuş. Şimdi dereotlarımı koyuyorum. Burada gizlen bir minik vardı. O nerede derseniz, e, o şu anda dışarıda babasıyla oynuyor. Yani babamla oynuyor. Şimdi şöyle. Ve şu anda ses çıkardı duyduğunuz gibi. Şimdi içine bir e, çay kaşığı labne peyniri ekleyeceğim. Şöyle dolu dolu olsun. Bu bütün eşyalar arkadaşlar bizim değil. Karavanın eşyaları birçoğu. İyice bunları da çırpalım. Şimdi arkadaşlar biraz tuzumuzu ekleyelim. Yeter bu kadar. Eğer isterseniz başka sevdiğiniz baharatlardan da ekleyebilirsiniz. Ops. Şimdi içerisine badem unu koyacağım. Eğer ki siz isterseniz e, normal beyaz un da kullanabilirsiniz. E, eğer ki isterseniz beyaz un da kullanabilirsiniz. Ben, ben çok sağlıklı olsun diye badem unu kullanmıştım. Şöyle iyice çırpalım. Şimdi tabii ki şu geride kalan şunları alıyorum. Yani şu şeyleri güzelce iyice çırpacağım. Bu yağı arkadaşlar niye eklemedin Barış Ustam derseniz ben bunu tavaya ekleyeceğim. Tavaya yapışmasın diye. Yanında çayımız kaynıyor.
Bu eşyalarımız hep karavanın bu. Bu bizim. Bu bura hep bizim. Bura hep karavanımız arkadaşlar. Fiat Ducato karavanımız. Öyle gördüğünüz gibi koltuklarımız var. Şimdi arkadaşlar pişirme, pişirme aşamasına geçiyorum ve yağımızın aç, yağımızın üzerine açıyoruz ve içerisine şöyle gıdım bir sıvı yağ koyuyoruz. Ee, bir tane şöyle peçeteyle yayıyoruz. Hep sıvı yağla yayarım ama yani hep yaydırıcıyla yayarım ama şimdi yaydırıcımı getirmediğim için yaydırıcımla yaydırmadım. Evet arkadaşlar, şimdi içerisine çırptım. Gördüğünüz gibi burada kardeşim gör- göründü. Şimdi tavamızı ilk olarak ısıtacağım. Burada komşularımız var arkadaşlar. Karaman yolculuğundaki. Şimdi arkadaşlar dökebiliriz karışımımızı. Ben minik sevdiğim için tava, küçük omlet tavamı getirdim. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Çok seviyorum ben omlet. Burada küçük kardeşim de. Karavanı çok sevdi. Dün kek istedi. Kek yapmıştık. Kek vardı. İstedi bu, buraya koydurdu illa şu masaya. Orada yiyordu. Dün akşam. Çok sevdi yani. Şimdi bir şeyler atıyor. Evet arkadaşlar, ben çevirdim olmak üzere. Biraz sonra tabaklayıp kardeşimle tadıma geçeceğim. Bekliyoruz arkadaşlar şimdi olmasını. Evet arkadaşlar, omletimiz pişti ve kardeşimle tadım yapacağım. Şöyle güzelce keselim. Yarısı benim, yarısı kardeşimle olacak. Ve kardeşimle beraber tadım yapacağım. Yani ikimiz aynı anda. Hemen kardeşiminkini de keseyim.
Hmm. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Şöyle bir yani gerçekten on numara beş yıldız olmuş. Evet arkadaşlar. Bugün bu kadar. Bugünlük bu kadar. Çok kolay bir tarif. İstediğiniz zaman yapabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Yaptıktan sonra fotoğraflarımı göndermeyi unutmayın. Görüşürüz.